İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Seçimden sonra ne olacak? Tam bir yol ayrımındayız. Hani tabiri caizse kendi kaderimizi kendimiz belirleyeceğiz. Sonrası için kimse kader diyemeyecek. Belki de demokratik son seçimleri yapacağız. Gerçi şu an bile ne kadar demokrasimizi işliyor ki? Bunları yazıyorum diye demokrasi mi var sanıyorsunuz? Asıl mesele ekonomi. Bugün seçime kilitlenmiş durumda olan bir yönetim var karşımızda. Döviz ihtiyacını bile Putin'in açtığı kredilerle karşılamak durumunda. Hani otuz yedi askerimizi şehit ettikten sonra kapısında bekletildiğimiz Putin. Öyle ki yolladığı dövizler yetmiyormuş gibi bir de doğalgaz ithalatında veresiye defterini açacak. Bakkal amca yerine Putin amca geliyor. Ne zaman ödenecek bu doğalgaz parası? iki bin yirmi dört. Yani seçimden hemen sonra. E P H verilerine göre elektrik toptan fiyatı Ekim ayı üç nokta elli beş lira. Bu elektrik bize ne kadara satılıyor derseniz hemen aktarayım, yaklaşık iki nokta sıfır lira civarı bir fiyattan. Oysa elektrik eskiden toptan fiyata ek olarak iletim, dağıtım, kayıp kaçak ve vergiler eklenerek satılırdı. Bütün bunlar da seçim sonrasını bekliyor tabii. Seçim sonrasını bekleyen sadece zamlar değil, asıl sistem tıkanacak. Benim en fazla ama en fazla korktuğum yer de tam burası. Kısaca anlatayım. Dün Merkez Bankası faiz indirdi. Fiyat artışlarının yüzde yüz ellilere vardığı yerde faizi bir buçuk puan indirerek on ikiden on buçuğa çekti. Çok iş başardı tabii. Şimdi mevduat faizi de aynı paralelde düşüyor. Asıl soruyu soralım. Fiyat artışlarının yüzde yüz ellilerde dolaştığı yerde kim parasını yüzde on beş getiri üzerinden tasarruf eder ki? Bakın son günlerde sürekli dikkat çekiyorum. T L tasarruf oranı bir yıl önceye göre yüzde kırk ikilerden yüzde yirmi dörtlere geriledi. Seçimden sonra kredi verecek T L bulunabilecek mi? Ya da ikinci soru. Bankalar tıpkı ticaret erbabı gibi sermayelerini reel olarak eritmektedir. Şöyle izah edeyim. yedi yüz elli milyar lira varlıklarının enflasyon oranında korunması için en az bir o kadar para kazanmaları gerekir. Ama kazanılan para onca gürültüye rağmen bunun yarısı civarındadır. Seçimden sonra bankaların kredi teminatı olarak güvence fonları kalacak mı? Yani seçimden sonra bankalar kredi verecek mali güçlerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalabilirler. Aslında sistemin kendi kendini bitirecek bir yapıda ilerlediğini herkes biliyor. Buna inek piyasası örneğini vermiştim.
Yeniden izah edeyim. Gıda Komitesi enflasyonla mücadele adı altında çiğ süt fiyatını düşük tuttu. Bu düşük fiyat sayesinde süt ve süte bağlı ürün fiyatları görece düşük kaldı. Ama aynı süre içinde zarar eden süt üreticileri süt ineklerini kesime yollayarak et haline getirdiler. Kısa bir süre ne oldu? Süt fiyatları düşük kaldı. Bu sayede süt ürünleri de düşük kaldı. Aynı süre içinde et ineklerinin yanında süt inekleri de kesime gittiği için et fiyatları da düşük kaldı. Ama bir an geldi ki ortada ne süt üretecek inek ne de et ihtiyacını karşılayacak inek kalmamıştı. Sayıları denge seviyesinin altına düştü. Ve bugünlerde birden hem süt hem de et fiyatları normal dışı zamlanmaya başladı. İşte bunu kestirmek ve çözmek için anlık duruma değil, gidişata ve sonrasına bakmak gerekiyor. İnek piyasası modelinin benzerini seçimden sonra tüm ekonomide yaşayacağız. Bu neredeyse kesindir. Tek çıkış kapısı var. O da ülkenin realiteye, akla ve bilime dönmesidir. Sonrasında kabus olacağını hepimiz biliyoruz ama millet biliyor mu? Mesele bu. Ülkemizin daha dört buçuk yıl önce kendi döviz rezervi yetmiş milyar dolar civarındaydı. Bütün bu dövizleri sattığımız gibi takas, swap yoluyla milyarlarca dolar döviz kullandık. Swap hariç döviz durumumuz eksi altmış milyar dolar seviyelerinde. Nasıl döviz bulacağız ve nasıl yıllarca ekonomiyi dış bağımlılıktan kurtaracağız? Bugün cari denge hem de yeni modelde üç kat artışla on iki nokta yedi milyar dolardan otuz dokuz milyar dolara fırladı. Kaynağı belirsiz döviz girişiyle şimdilik ayaktayız ama bunların seçime kadar yolunun olduğunu göreceğiz. Bu kadar dış açık ve yüksek enflasyonla seçim sonrası kim ne yapacak? Yeni zamlar ve kısa süreli rehavet dönemi maliyetini nasıl karşılayacağız? Hepsi birer muamma. Ama bildiğim bir şey varsa o da şudur. Seçimi iktidar kazanması ve bu yönetim anlayışıyla devam etmesi halinde beş yılı tamamlaması çok zor. Çünkü sistem çöküşünün maliyeti öyle sadece ekonomik göstergeler olmayacaktır. Çöken sistemle beraber toplumsal çöküşü de görebiliriz. Umarım yanılırım ve umarım ülkemizin kaderi kendi kaderimizle bugüne değil geleceğe bakarak kurarız. Son kapı artık elimizde. Kimse sonrasında kaderden bahsetmesin. Plan ve akıl herkesin iradesinde olduğuna göre kaderimizi kendimiz çizeceğiz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.